Sefoş'um hoş geldin. Fatma hoş geldin. Gördüm Instagram'a girdin. Gördüm, ben dönerim sana. Beğenileri de unutmayın Sefoş, Fatma. Deniz sizinle biraz konuşacak. Ben yemek hazırlayacağım. Buradayım zaten. Sefoş'um.
Beğeni, Mehmet'le Sefa beğeni atın size zahmet. Merhaba Data.
Data mı? Data hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Data. Diyor kolay gelsin.
Çok sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Yemek yapacağım. Deniz yeni okuldan geldi.
Abi adın ne?
Arada konuşurum.
Adım Deniz. Mehmet kaç yaşında herhalde?
Fatma'dır. Abisinin telefonu almış Fatma'dır.
Fatma adı Deniz Fatma. Fatma abisinin telefonunu almış. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Data. Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyorum. Neredeyse kanalı kapatıyordum. Arkadaşlar izin vermedi. O kadar ki sinirlendim Data. Benim saatler 10 gündür gelmiyor. Öğlenden sonra baktım 20 saat gelmiş bana. Herhalde kanalım mı çalındı yoksa birileri mi kapmış dedim. Çok sinirlendim. Arkadaşlar sabreddiler bana.
Teşekkürler, siz nasılsınız? İyiyiz Data. Diğer canlınızı izledim. Teşekkürler Data.
Çok teşekkür ediyorum. Data. Ben yemeği ayarlayayım. Çocuk okuldan geldi de köfte yapacağım ona.
Oraya yorumumu yazdım. Teşekkürler Data.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı yayınlar Gülhan Hanım. Teşekkürler Necati Yıldız.
Yine hoş geldin de.
Nasıl
Necati Yıldız kardeşim, hoş geldiniz.
Tamam Data. Hoş geldin Necati Yıldız. Yayını beğenelim ya. 12 kişi var. Çok vallahi öyle Data.
Necati Yıldız nasılsınız kardeşim?
Saatler dolmuyor ki.
Valla saatler benim 10 gün oldu vermediler. Çok sinirlendim. Neredeyse siliyordum kanalı.
Kapatmayız ya Data. Data yazıyor.
Ses gitme. Ben yemek hazırlıyorum. Oğlum kanalımı idare etsin. Onunla sohbet edersiniz artık. Hadi bakalım. Deniz.
Sağ ol ablasınız. Ses kız. Dedi. İyiyiz Necati abi. Sağ olasın. Tamam kıstım gönül sefası. Yayını beğenelim arkadaşlar. 13 kişi var yayında. Size zahmet.
Onlar çatıdakilerdir, çatıdakiler. Yeni gelenler de.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını yükseltelim. Evet.
Maske tupadınız.
Aytaşı boş yapma.
Kim? Maske tupadınız.
Aytaşı boş yapma.
Kim?
Aytaş.
Ne diyor?
Mal diyor.
Saygılı olalım, terbiyeli olalım çocuklar.
Teşekkürler Necati Yıldız. Necmi. Necmi hoş geldin, merhaba. İyi sağ ol, sen nasılsın?
Necme.
Saygılı olalım gençler. Çok ayıp.
Sensin o. Kartal hoş geldin. İyiyiz Necme, siz nasılsınız? Sizi sormalı.
Yeni okuldan gelmiş Deniz yorgun. <laughs> Yemek yapacağım ona. Yetiştiremedim.
Adamla söyle. Diyor abla nerede abi?
Damla, Damla, Deniz okuldan geldi ablam, köfte hazırlayacağım akşam yemeğine. Hoş geldin Damla.
Çocuğunu sonra.
Beğenileri unutmasınlar.
Necme daha 17 yaşındayım oğlum.
<laughs>
Kendimizi gösteririz vakti gelince.
Bir saatleri dolduralım. Çocuklarımı da göstereceğim. Çocuklarımı da göstereceğim. Tanırsınız onları. Tanımanız için.
Hoş geldin abi. Hoş buldum abla.
Çocuklarımla beraber.
Mardin'de kalıyoruz. Mardin'in bir ilçesi.
Kızıltepe'liyiz.
Hoş geldin abi. Hoş buldum abla. Ben Azerbaycanlıyım. Başım gözüm üstünde Necme.
Hı?
Necme demiş ben Azerbaycanlıyım. Ben dedim başım gözüm üstüne.
Aferin oğluma.
Tamam Necme, yani kız erkek olduğunu fark etmiyor ki.
Sonuçta insan değil mi oğlum? Hepimiz kardeşiz.
Erkek değil.
Hepimiz kardeşiz.
Abi abla selam diyor. Anne Damla diyor selam.
Aleykümselam Damlacığım, hoş geldin.
Mini var.
Hı?
Mini var.
Ne o?
E tamam mini var.
Ben şu böyle konuşuyorum, samimi oluruz, aç sesi. Öğrenecekler.
Mardin'in hangi ilçesindesiniz? Mardin'in Kızıltepe ilçesindeyiz zaten. Necati Yıldız. Kardeş kaça gidiyorsun? Kardeş 11'e gidiyorum.
<laughs> O abin oğlum, abin.
Necme diyor annene selam söyle.
Ay aleyküm selam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Necme. Abi kaç yaşındasın? Abi 17 yaşındayım. 16 bu sene 17'ye gireceğim.
17'ye girecek daha. Irmak Temmuz'da 18'e giriyor değil mi?
Şaka.
Hmm. Hemen köfteleri fırınlayayım, ben geliyorum.
Levin hoş geldin. Abi kaç yaşındasın?
Evin geldi.
Abi 16 yaşındayım. Lise son mu?
Beğenileri unut.
Lise son değil. 11. sınıfta değil mi?
Beğenileri unutmasınlar.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam Levin. Midyat'ta arkadaşım var. İyi data. Bizim de var.
<laughs>
Annenin kaç yaşı var? Sen ne Necme?
Martin değil mi ya?
Ya annem 50 yaşında, şey 60 yaşında oğlum.
Annem bu sefer 80'e girecek.
Aynen. <laughs> 80 yüksel de 100 yaşında.
Adem hoş geldin. Aleykümselam. Hoş buldum Levin demiş. Hayırlı ki. Teşekkürler Damla. Benim de 17 yaşında kızım var, lise son okuyor.
Beğenileri unutmayın.
Benim de abim 17 yaşında, o da lise son.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın inşallah. Bütün çocuklarımızı, bütün öğrencilerimize Rabbim zihin açıklığı versin.
Aleykümselam Levin demiş.
Bütün çocuklarımıza.
Levin Azat. Yayını beğenin var. 9 kişisiniz lan. Ay bu şöyle.
Ay bijorı değil mi Deniz?
Eri.
Yayını beğenin ay bijorı.
Dur ben yazayım. Biz yazamıyoruz. Abi kaç çocuksunuz? Damla abla 3 çocuğuz. Abi sen kimsin? Abi ben insanım Adem abi sen kimsin?
<laughs> De ben oğluyum, Gülhan'ın oğluyum de. Benim oğlum, benim oğlum.
Oğluyum Adem.
Oğluma yemek hazırlıyorum. Akşam yemeği okuldan geldi. Benim oğlum aç, ona köfte hazırlıyorum. Benim oğlum köfteleri çok seviyor.
Şorki sen Deniz misin ha hala?
<laughs> Irmak bugün gelmiyor mu oğlum?
Yok.
Hmm.
Sıla Dündar hoş geldin. Kardeşlerin yaşı kaç? Kardeşlerimin yaşı biri 9, biri 10, 18.
Abim.
Abim 18 yaşında.
Daha girmedi, Temmuz'da girecek.
Girecek bu sene.
Hı hı. Temmuz ayı. Müzik sesi gitmesin Deniz.
Müzik değil la, konuşuyorlar la.
Senin müzik sesin.
Hoş buldum.
Yine telif almayalım. Dikkat et.
Yayını beğensenize. Sıla Dündar, Levin Azat, Damla. Hele üçünüz de beğenin. Altı beğeni olsun.
Deniz.
İşte kıstım kıstım.
Diğer sefer gibi yapma oğlum.
Diğer sefer ama yapmıştım.
Hmm. Dikkat et anne.
Hoş buldum. Abi annem çok sonra ben de.
Hı.
Evet, teşekkürler Damla. Abi.
Deniz poğaça yiyecek mi oğlum?
Beğeni yukarıdan yapılıyor. Dur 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 şimdi kendi telefonumdan örnek olarak göstereceğim.
Üç nokta. Söyle onlara yukarıda. Ha, göster göster.
Nasıl açacağım, ne yapacağım? Bakın şuraya tıklayın, bakın şurası. Bakın oradan buna basın.
Attım. Yemeği fırına.
İşte bak yayın altı oldu. Bak bilmiyordular ha.
Hmm. Tamam sen öğret onlara.
Beğeni altı oldu yani.
Söyle bilmiyorlar. Annem bilmiyor. Normaldir öğrenecekler.
Abi ne?
O beğeniler, o like'lar bizim için önemli like'lar.
Kaç yaşındasınız hepiniz? Teşekkürler Damla. Aleyküm selam Damla. Eskimeyen adam eskimez. Hoş geldin. Selam bol. Aleyküm selam. Teşekkürler. Arkadaki çok kişi kardeşim.
Teşekkürler. Eskimeyen adam. Eskimeyen adam.
Çalma. Kim gelmiş? Bakın.
Eskimeyen adam. Eskimez.
Eskimeyen adam hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Yeni çocuk okuldan geldi. Yemek yaptım. Köfte attım fırına. Sen idare et dedim kanalımı. Deniz. Telefon sesini kıs. Kıs. Telif yiyeceğiz yine oğlum. Kıs sesini kıs.
Telif öyle bir dakikalık şarkı diyelim ya.
Anne kız. Az bir şey kay oğlum.
Ben gidiyorum sen.
Tamam annem hadi. Teşekkür ediyorum. Eskimeyen adam. <laughs> Ya çok farklı bir isim. Kanal var mı? Çok teşekkür ediyorum. Eskimeyen adam eskimez. Data çok teşekkür ediyorum. Akış yaptığınız için. Vallahi arkadaşlar olmasaydı kanalı kapatıyordum neredeyse. 1000 saatim var. Ha tamam anladım. 1000 saatim vardı. Arkadaşımdan iyi gidiyordum. Bu arkadaşlarım hep saatleri doldurdu. Gülhan 10 gündür saat gelmiyor. Kafayı yemiştim. Allah'tan öğlenden sonra gördüm işte saat gelmiş. <laughs> Vallahi delirmiştim. Hatta aradılar arkadaşlarım, benimle konuştular. Gerçekten çok moral verdiler. Evet evet, eskimeyen adam Lili'nin. Evet hatırladım hatırladım. Biliyorum, tanıdım eskimeyen adam. Hatta demiştim bu ne isim.
Pişman oluruz değil mi? E Data bize destek olun. Siz zaten YouTuber'sınız. <laughs> Kanalınız güzel. E, Damla abi sana bir şey diyeceğim ama yanlış anlama abi. Senin en sevdiğin yemek ve renk hangisi söyler misin? Biz ve İstanbul musun? Merak ediyorum. Abi bu arada sabitler misin lütfen abi? Kimseyi sabitleyemem şu an Damla ve ceza yerim zaten, telif yedim 2 gün. Kusura bakma ablam benim. Kapatanların çoğu açtı. Ha anladım. Ben de sizi oradan tanıdım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eskimeyen adam eskimez. Evet evet. <laughs> Evet çok teşekkür ediyorum Data. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum eskimeyen adam. Çok sağ olun. Tamam mı ablam benim? Deniz dinlenmeye gitti. Ben geldim. Yeni okuldan geldi ya çocuk. Sabahtan beri okulda. İçerik. Çocuk bu saatte vallahi içerik çok üretirim. Hem de çok güzel şekilde. Çocuk yeni okuldan geldi. Ondan sonra hafta sonu diyor anne dinleneyim biraz. Evet ya. Yoksa her gün ben çekim yapar atarım ama derleyip toplayamıyorum ne yazık ki. Olmaz değil mi? Çok teşekkür ediyorum eskimeyen adam 7. demiş benden. Çok, çok sağ olun. Tamam kendim çekerim de ama yok ablam şu an çıkmıyorum. Çekerim de doğru söylüyorsunuz ama toparlayamıyorum. Çekim yaparım zaten, düzenlemelerini hep ben yapıyorum. Şöyle yapalım bu şekilde hani oğlum çekiyor gösteriyorum hatta şöyle bu şekilde tut böyle yap. Toparlayamıyorum. Gözler de gitmiş ya zaten, ben sıramı bekliyorum. Doktor beni arayıp çağıracak. Gözlerimi bir ameliyat edeyim ben. Gözlerim çok kötü ağrıyor çünkü. Evet evet aynen öyle. İnşallah olmam. Tripod var bende var. Tripod var bende. Bir tane kırdım bir tane daha aldım. Aynen öyle kesinlikle. Çocuk toparlama yapıyor ya, kırpma falan yapıyor. Orada çok sıkılıyor. Anne sıkıldım, anne yeter, anne bu şekilde çocuk da okula gidiyor ya. Ben de üzerine gitmek istemiyorum. O hayalim gelmiş. Hoş gelmişsin Güla Sereçiya. Çavaytı başı canamı. Hayal nasılsın? İyi misin canım benim? Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Hayal biraz moralim oldu. Bugün bana saat geldi. Yoksa kapatıyordum bu sabah biliyor musun? Arkadaşlar izin vermedi. Anlattım işte canlılarda. İzin vermediler. Aradılar beni sakın ha dediler. İşte data da aynı şekilde.
Ha, yeni mi kurstan geldin? <laughs> Kolay gelsin canım benim. Damla abla seni seviyorum. Ben de seni seviyorum ablam. Arkadaşlar Türkücü Hayal'in çok güzel kanalı var. Çok güzel şarkılar söylüyor. Lütfen ona abone olur musunuz? Canlısına gelin. Hep canlısına giriyorum ve çıkmıyorum. Çok güzel sesi var. Da tabii de eskimeyen eskimez tanıyor musunuz? Bir saat dolduruyoruz Kübra. Tamam Hayal. Hayal linkini sabitleyeyim mi sana abone olsunlar diye. Ben teşekkür ediyorum ablam benim. Hayal linkini sabitleyeyim mi sana abone olsunlar gelenler.
Hı hı.
Ve like'ını unutma Hayal. Beğeni yaptın mı ablam benim? Sen yaptın mı?
Yaptım.
Sen de gir.
Sabitle bir. Hı.
Hayal linkini gönder canım, sabitleyeyim burada. Sana abone olsunlar, sana destek olalım. Çünkü Türkücü Hayal'in kanalı yeni. E, yine kanalı çalındı garibim. Ben teşekkür ederim canım benim. Destek olalım lütfen arkadaşlar. Hayal linkini gönder linkini. Ben keşke sabitlemeseydim. Linkini göndersen ilk önce. Ben çıkarayım. Link göndereceksin Hayal. Hayal burada mısın ablam benim? Hayal.
<laughs>